Hocam şimdi yine 2023 seçimi yaklaşırken yine bir anayasa konuşuyor Türkiye. Tayyip Erdoğan diyor ki Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı var, yeni bir anayasa yapıyoruz biz de. İşte MHP'nin önerisi var, üzerine çalışıyorlar falan. Türkiye'nin yeni bir anayasaya ihtiyacı var mı?
Ülkemizde bir anayasa fetişizmi olduğu doğru. Her türlü sorunumuzu anayasa değiştirerek ya da yeni anayasa yaparak halletmeye çalışıyoruz. Böyle bir kültür var nedense. Bunu iktidara gelenler de, muhalefette kalanlar da kullanıyorlar. Ama ben mevcut şartları hesaba katarak Türkiye'de total bir anayasa ihtiyacının acil ihtiyaç olduğu kanaatinde değilim. Çünkü bizim anayasamız 1982 Anayasası kurulduğu dönemden sonra çok değişti ve bambaşka bir şekil aldı. Örneğin daha fazla insan hakları diyorsanız bu anayasanın üzerinde hangi değişikliği yaparak daha fazlasını kuracağınızı belirtmeniz gerekiyor özellikle. Çünkü bu anayasanın orijinal metni insan hakları konusunda çok değişti. 95, 2001, 2004, kısmen 2010 yılında. Şu an itibariyle 82 Anayasası'nı bir kenara koyup diğer tarafa da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni koyduğunuzda %98 oranında örtüştüğünü görüyorsunuz. Örtüşmeyen iki tane küçük konu var. Bunlardan bir tanesi seçme ve seçilme hakkına dair düzenleme. Örneğin işte mahpusların oy verme hakkında bir sorunumuz var anayasada. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden bir ihlal kararı var Türkiye'nin. İkincisi de milletvekili seçilme şartları içerisinde belli suçlardan mahkumiyet giyenlerin süre sınırsız seçilemeyecekleri yazıyor anayasada. İşte insan hakları hukuku bu süre sınırsız yasaklarla bağdaşır bir hukuk dalı değildir. Bu iki konu dışında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden daha iyi olduğunu dahi söyleyebilirim anayasanın. Haliyle insan haklarını geliştireceğiz, anayasa yapalım dediğinizde sormak gerekir bunu söyleyene. Nereye ne dokunacaksın? Çünkü diğer konularda çelişen bir şey yok. Diğer bir konu, hani anayasanın genel ilkelerine baktığınızda, siyasi hukuk ilkelerine baktığınızda demokratik devlet olduğumuz yazıyor, laik devlet olduğumuz var orada, hukuk devleti olduğumuz var, insan haklarına saygılı devlet olduğumuz var, cumhuriyet olduğumuz yazıyor. Egemenliğin hiçbir kişiye, hiçbir zümreye bırakılamayacağı yazıyor. Peki bunlar orada varken ne eklemek istersiniz? Yani genel olarak tüm modern bir devlette olması gereken ilkelerin hepsi orada var. Haliyle sorun o ilkelerdeki bir eksiklik değil, ilkelerin aslında rafa kaldırılmış olması diye düşünüyorum. Türkiye o açıdan ne demokratik devlet, ne hukuk devleti, ne laik devlet, ne de insan haklarına saygılı devlet. Üçüncü bir konu yasama, yürütme ve yargı konusu. Yargının bağımsız olduğu anayasada yazıyor. Hakimlere kimsenin emir veremeyeceği anayasada yazıyor. Haliyle norm düzeyinde orada da bir eksiklik yok. Peki bizim sorunumuz ne o zaman? Bizim sorunumuz sadece yasama ve yürütme ilişkileri. Yani 2017'de geçtiğimiz sistem bugün Türkiye'yi kilitlemiş durumda. Hukuk sorunlarında kaynağı o, siyasi sorunlarında kaynağı o, ekonomi alanında yaşadığımız sorunların da kaynağı o, uluslararası ilişkiler alanında yaşadığımız sorunların da kaynağı o. Biz tek kişi için yeni bir sisteme geçtik. O da bünyeye uymadı. Çünkü müzakere sürecini bitirdik. Yasama organının, meclisin Yetkilerini ve görevlerini gerçekten çok sınırlandırdık ve tek kişi yönetimi de Türkiye'yi bu açmaza sürükledi. Eğer anayasa değişikliğiyle kastedilen bu sistemin değiştirilmesi ise evet, ama diğer konularda acil bir anayasa değişikliği ihtiyacı olduğunu sanmıyorum.
Muhalefet de bir anayasa şeysi üzerine çalışıyor. Onlar herhalde parlamenter sistem diyorlar. İktidarın anayasa değişikliğinden ne bekliyorsunuz? Siz ne çıkar sizce?
Paketi sunmadılar ama iktidarın anayasa değişikliğinden şöyle bir şey çıkabilir. Birinci ihtimal, parlamenter sisteme benzeyen ya da mevcut sistemin onun arasında bir yer yaratıp bir şekilde Cumhurbaşkanı'nı sembolik makama çekip sorumsuz kılmak şu ana kadar olup bitenden ve onun yerine sorumlu bir Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da başbakan vari biri oluşturmak olabilir. Ya da işte bakanları meclisi seçmesi, meclis tarafından seçilmesi düzenlenebilir. Böylelikle adını geri adım koymadan bazı konularda geri adım atıp ama ana konusu her zaman şey olacaktır. Cumhurbaşkanlığını sorumluluktan kurtarmak olacaktır. Buna hiç şüphem yok. Diğer bir ihtimal de tamamen şey olabilir. Yani daha baskıcı bir sistem, daha da yürütme organını güçlendiren bir sistem ama galiba ona cesaret edebileceklerini sanmıyorum. Haliyle muhalefetin anayasadan beklentileriyle iktidarın beklentilerinin tamamen farklı olduğunu düşünüyorum. Benim muhalefete tavsiyem ana konuya odaklanmalarıdır. Büyük resimle vakit kaybetmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'nin bir normalleşme sürecine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bu yasama yürütme ilişkilerini, yani hükümet sistemini normalleştirirsek ondan sonra oturup daha ideal ne yapabiliriz bunu tartışabiliriz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.